Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün Ulu Önder Atatürk'ün 24 Kasım 1928'de Millet Mektepleri Baş Öğretmeni unvanını aldıkları gündür. Bugün 24 Kasım 1981'den beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Hepimize kutlu olsun. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanmamıştır. Mustafa Kemal Atatürk. Okulumuz 1C sınıf öğrencilerinden Belis ve Beren arkadaşlarımızı Öğretmene Selam adlı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Öğretmene selam. Öğretmenim, ben bir çocuğum, taze fidanım, çok narindir canım. Sensin rehberim, sensin ışığım, kanadım ol, doğruya, güzele, gerçeğe, al götür beni gül yüzlü güneşe. Benzemek istiyorum kardelen çiçeğine, sağlam adımlarla yürümeliyim yarınlara. Donat beni bilimle, kucaklaştır elimle.
Bir kitap, bir kalem, bir çocuk ve öğretmen dünyayı değiştirebilir. Okulumuz 4E sınıfı öğrencilerinden Oğuzhan Tokmak arkadaşımız öğrenci gözüyle öğretmen yarışmasında birinci olan yazıyı okuyacaktır.
Ben bir öğretmen çocuğuyum. İlk öğretmenim de annemdir. Öbür çocuklar gibi okula başlarken yabancılık çektiğimi söyleyemem. Yaşamım okulda başlamıştı. Ancak okula başlamamla yeni bir sorun önüme çıktı. Annemi öbür çocuklarla paylaşmak zorunda kalmıştım. Evde benim üzerime kanat geren, bana bir çiçek gibi özen gösteren annem okulda ve özellikle sınıfımızda bambaşka biri oluyor. Tüm çocuklar onunmuş gibi onlara da aynı sevgiyi gösteriyordu. Dahası onların sorunlarını eve de getiriyor ve hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyordu. Bu benim kıskançlığımı arttırıyordu. Özellikle Ümmü ile çok ilgileniyordu. Annem teneffüslerde Ümmü ile oynardı. Ümmü'nün sorununa çözüm bulabilmek için ailesiyle sıkı bir ilişki kurmuştu. Bu çalışma kısa sürede meyvesini verdi. Aradan 2 ay geçti. Annem kalp çarpıntısı geçirerek derste rahatsızlandı. Rengi sararıyor, nefes almakta güçlük çekiyordu. Babam bir taksi getirdi. Annemi bir battaniye içinde sarsmadan arabaya yerleştiriyorlardı ki kekeleyen bir ses işitildi. Öğretmenim, ne olur iyi ol. Seni çok seviyorum. Hepimizden önce annem tanıdı sesin sahibini. Ümmü'ydü. Annem kapalı gözlerinin ardından sızan yaşlarla "Ah ne güzel Allah'ım, Ümmü de konuştu" dedi.
Ben de baş öğretmen Atatürk'ümün eğitim ordusunda öğretmen olacağım.
Eğitimdir ki bir millet ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder. Mustafa Kemal Atatürk. Okulumuz 4E sınıfı öğrencilerinden Sedat Bilir arkadaşımızı Sevgili Öğretmenim adlı şiiri okunmak üzere buraya çağırıyorum.
Sevgili öğretmenim, sevginin sonu yok, kalbinin şefkati çok, gönlü büyük, gözü tok, sevgili öğretmenim. Bilgisi ışık saçar, sözleri gönül açar, ruhum sevinçten uçar, sevgili öğretmenim. Bekliyoruz yolunu, sardık sağa solunu, uzat bize kolunu, sevgili öğretmenim. Toplandık dizi dizi, sev okşa hepimizi, sensin okutan bizi, sevgili öğretmenim. Doğru yolu gösterirsin, okutur eğitirsin, bize bilgi verirsin, sevgili öğretmenim. Seni candan severiz, saygı duyar överiz, ellerinden öperiz sevgili öğretmenim.
Sözlerin ışık bize, örneksin hepimize. Saygı teşekkür size sevgili öğretmenim. Okulumuz 2A sınıfı öğrencilerinden Nisa Gürkaş arkadaşımız Öğretmenime adlı şiirini okuyacaktır.
Öğretmenime kalem, silgi, defter, sen yoksan neye yarar? Küçücük parmaklarım nasıl harfleri arar? Senden hiç ayrılamam, ailem gibisin benim. Öğretmenler gününde çokça öpülsün ellerin.
Sen bahçıvan, biz gülüz, çiçek açar büyürüz, aydınlığa yürürüz sevgili öğretmenim.